Merhaba Başak. Karadeniz'de gemilerin mi battı? Ne düşünüyorsun öyle kara kara? Merhaba Bahar. Evet arkadaşım, günlerdir kara kara düşünüyorum. Bir çıkar yol bulamadım. Anlat, anlat da derdine derman olayım arkadaşım. Arkadaşlar böyle zamanlarda birbirine akıl danışırlar. Hani benim proje ödevim vardı ya, işte onu nasıl yapacağımı düşünüyorum kara kara. Ödevimi zamanında teslim etmezsem hem dersten kalacağım hem de öğretmenimin gözünden düşeceğim. Demek ağzını bıçak açmamasının sebebi buymuş. Niye dert ettin kendine bu kadar? Her gecenin bir sabahı vardır. Her işin bir çözüm yolu vardır. Sözlerin içimi rahatlattı arkadaşım. Neymiş o çözüm yolu? Ben de bileyim. Proje konunuz neydi Başak? Öğretmenimiz içinde deyimler geçen bir oyun yazıp canlandırmamızı istedi. Ondan kolay ne var ki? Arkadaşım, kafa kafaya verip bir metin yazar, sonra da Web2 araçlarında canlandırırız. Hay aklına bin yaşa Bahar. Yine Hızır gibi yetiştin. Ben neden akıl edemedim bunu? Atalarımız boşuna dememiş, akıl akıldan üstündür ve Web2 araçları ile kolayca yapabiliriz. Sonunda seni güldürebildim, ne mutlu bana. Teşekkür ederim arkadaşım. Hadi gel bu iyiliğin yüzünden sana bir çikolata ısmarlayayım.